Okulun rehberlik servisi 7. sınıflara gelecekte olmak istediğiniz meslek nedir sorusunu yöneltmiştir. Kerem soruya ben gelecekte uzaydaki gök cisimlerinin hareketlerini, yapılarını ve birbiriyle olan etkileşimlerini inceleyen bir bilim insanı olmak istiyorum şeklinde cevap vermiştir. Buna göre Kerem'in gelecekte olmak istediği meslek aşağıdakilerden hangisidir? Kerem'in yaptığı açıklamaya bakacak olursak Kerem astronom olmak istemektedir. Astronomlar uzaydaki gök cisimlerinin hareketlerini, yapılarını ve birbiriyle olan etkileşimlerini inceleyen bilim insanlarıdır. Diğer seçeneklerdeki mesleklere bakacak olursak astrologlar yıldız ve gezegenlerin insanlar üzerine olan etkisi hakkında yorumlar yapan kişilerdir. Jeologlar yer bilimiyle ilgili incelemeler yapan kişilerdir. Meteorologlar ise hava durumu hakkında yorumlar yapan kişilerdir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.